I've been zoning, I've been zoning.
Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün YSS oynayacağız. Karşıya da sıralamalı sıralamaları kankilerimiz gelmiş bakalım. Türkiye No 5, Freya, Türkiye No 10, Loi. Severiz. Hard maçı, zor maçı severiz. Hastasıyız. Yani bakalım ya. Yani ormanda Lancelot var.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Tankları Kufra ama Kufra'nın çok bana şey olmaz ya. Zarar olmaz çünkü counterlayabileceği bir özelliğim yok.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Q skill'imle zaten dodge'luyorum onu. Ve late'de vurabilecek bir nişancıları var.
Minyonlar doldu.
O da Lesley. Bakalım. İyi bir maç geçecek belli. Ben tertemiz oyunumu oynayacağım.
Kaderimiz
En garanti durum neyse onu oynayacağım.
vatanımız için. Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Eyvallah kardeşim. Her zaman böyle buff'a yardım eden tank bulamazsınız.
Teşekkürler.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Geride kal ve minyon kes.
Zafer bizim. İleri!
Vallahi şeyi aldık ya. Akdeniz'i tertemiz aldık. Güzel oldu. Yani Tigreal'in ittirmesiyle Lancelot boşa çıktı.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Ben de o ara W pençe yaparak temiz bir şekilde aldım.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Düşman kayıp.
Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Yok artık ya. Çok saçma attım.
Zafer bizim.
İlk kan.
Aslında oynanabilir. Canları az ama. Bir daha vurdum W'yu.
Geri çekil.
Ya canı bayağı bir az. Bak fightlamamız lazım.
İmkansız.
Bu turtle'ı vermeyelim.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Kanka adama bozdurtturma şunu da. Yani çek şuraya da alalım işte.
Şanın cesaret ve sadakat üzerine kurulu.
Oh gelmiyorum turtle falan. Garip. Kufra bozmaya çalışıyor. Bizimkiler de izin veriyor. Çekelim kenara.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
Kendi oyunumu yapacağım ya. Gelmiyorum.
Geri çekil.
Adamların canı fullken, hepsi oraya toplanmışken ne yapalım? Adam yokken girecektik. Gelse bile ben bir W punch atıp kesecektim Lancelot.
Katledildi. Geri çekil.
Zafer bizimdir. İleri.
Saldır.
Sadık ve alçak gönüllü.
Işınlandılar. Vallahi ışınlandılar. Oynayalım oraya. Oynayalım oynayalım. Bak canı az Kufra'nın.
Gerçek bir savaşçı
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Toplan.
Zafer bizimdir. İleri.
Çık.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın. Şanın cesaret ve sadakat üzerine kuruludur. Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Geri çekil.
Azıcık daha öne geçeyim zaten. Çok rahatça önde oynayacağız. Direkt teklerim yani. Bitmeyen savaş da bitsin.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
Düşman katledildi.
Adımlarımı rüzgar belirler. Ateş yağmuru başlasın.
İyi bir hasar attık bak kafasına.
Onurumuz
Şöyle kenara çektim güzelce. Bir itledim buraya.
Beceriler bekleme süresinde. Bir düşmanı katlettin.
Öldü ki.
Katil.
Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Takımın kaplumbağayı katletti. İyi oyundu.
Sadık ve alçak gönüllü kal.
Gençler ben gidiyorum. Rotasyonumu bozmayacağım. Kill aldın, turtle aldın, çık.
İleri görüşlülüğün varsa Bu savaşta yenilmen imkansız.
Umutsuzluk bittikten sonra bitmeyen savaş ama orada bir şeyler dönüyor.
Katledildi.
Şu kafasına bir yedi.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Gitmesem şu an buraları dönüyordum. Tertemiz 3-1.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmeden oyunuma bakacaktım.
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Kana susamış.
Ateş yağmuru başlasın.
Kuleniz yıkıldı.
Ne yaptı lan o?
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Geri çekil.
Onun canı az aslında. Gelebilirim ona. Tamam, fiskesini aldık.
Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Toplan.
Gençler toplan ama Lancelot inşallah çalmaz bunu ya.
Gerçek benliğini savaşmadan bulamazsın.
Takımın kaplumbağayı katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Bu arada ben pençesiz nasıl aldım o turtle'ı? Şu an fark ettim.
Geri çekil. Özür dilerim.
Vay be. O nasıl bir kral hareketi ya? Pençe atmadan Lancelot'tan turtle çalmak. Hadi bakayım.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Şu bitmeyen savaş artık tamamlansa çok güzel olacak. Deli hasarımız çıkacak o zaman.
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Düşman katledildi.
Bak bak bak, tırtıl kes.
İyi bir ordu su gibi esnek olmalıdır.
Geri çekil. Seri katil. Geri çekil.
Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Düşman katledildi.
Helal lan. Oğlum ne yapıyor bu Kadita?
Saldır!
Onu şu an vuramıyoruz ama ben saldırasım var yani oraya. Bir tane yedi kafasını söyleyeyim.
Gerçek benliği savaşmadan
İçimden hissettim yani şu an yediğini.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
ve alçak gönüllü kal.
Ona maalesef devam edemedim.
Şanım cesaret ve sadakat üzerine kuruludur. Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Şuradan hemen zırh delme alacağım. Birazcık savunmadan keseceğiz ama adamlar kolay ölmüyor şu an.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Direkt zırh delmek istiyorum. Hani fokus attım yatsın istiyorum aşağı.
Ateş yağmuru başlasın. Sadık ve alçak gönüllü kal.
Geri çekil.
Tigreal'den memnunum. Kadita'dan da memnunum.
Cesaret ve sadakat üzerine kuruludur.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Anam son anda W attı. Vallahi yatıyorduk aşağı.
2'de 2.
Ben gideyim base atayım.
Kuleniz saldırı altında.
Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Kuleniz yıkıldı.
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Takımın bir kule yıktı. Harika oyun.
Şanım cesaret ve sadakat üzerine.
Geliyorum madem toplan atıldı. Evet, Kaydırağı bu arada evlerine attım karşı takımın. Bir kapıyı çaldı geldi.
Toplan.
Yemledim. Patla patla patla.
Toplan.
Adımlarımı rüzgar belirler.
Uzaktan vurabilirim anca.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2.
Ah be.
Alçak gönüllü kal.
Bu build'i yaptığım zaman hem sağlam oluyor. Biraz daha fight'ta ayakta kalıyor.
Görevimiz, onurumuz ve vatanımız için.
Geri çekil.
Saldır!
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Ona şu an giremeyiz ama tankı tuttun.
Saldır!
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Düşman katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Ateş yağmuru başlasın. Sadık ve alçak gönüllü kal.
Lord'a saldır. Tamam.
Geldim oğlum. Lancelot'u çaldırmazsak tadından yenmez.
Ve sadakat üzerine kuruludur. Zafer bizim.
Takımın lordu katletti.
Farmda iyi durumdayım ya. Takım da iyi oynuyor bu arada ya. Sıkıntı yok. Oyun başı bir yerde beni ufak bir sattılar.
Ateş yağmuru başlasın.
Onun dışında çok iyiydi yani.
Kule yıktı.
İyi de öldür hakkını yeme demişler. Yemeyeceksin.
Saldır!
İleri görüşlülüğün varsa bu savaşta yenilmen imkansız.
Düşman katledildi. 2'de 2. Bir düşmanı katlettin.
Gerçek bir savaşçı savaştan asla kaçmaz.
Teşekkürler.
Cuk diye kafaya.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın.
Başlasın.
Bir kuleyi bir kule yıktı.
Ne oldu lan ona?
Ezip geçti. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. İyi maçtı ya. Güzeldi güzeldi. 2-3 talihsizlik olur. Her maç olur öyle şeyler. Bugünü de YSS şu an çok güzel bir esneme geldi. Vay be. 12-3 oynamışız. MVP'yi Kadita hak etti zaten. Bana verseydi iyi olmazdı. Kadita bayağı güzel oynadı. %39 hasar atmışız. Temiz. %48 fight oranı temiz. Güzeldi arkadaşlar. Bunun peşine de bir tane maç eklemeye çalışırım. Ekleyebilirsem ekleyeceğim. Ekleyemezsem de kusura bakmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.